Günaydın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Gene Bitcoin'le başlıyoruz. Günlük grafik. Bitcoin otuz bin üzerinde ikinci günü tamamladı arkadaşlar. Ve üçüncü gün, üçüncü günün artık ilk beş altı saatlik bölümündeyiz. Hala otuz bin üzerinde. İşlem hacmine bakıyoruz. Günlük grafikte işlem hacminde bir artış gözükmüyor. Göstergelere bakmaya gerek yok. Neden? Çünkü yirmi sekiz bin otuz bir bin beş yüz bandının içinde yatay harekete devam ediyoruz. otuz bin direnci de kırılmadı. Bu yatay hareket bandının dışına çıkmadığımız sürece göstergelerin hiçbir önemi yok artık. Seanslık grafiklere şöyle bir kısaca bakalım. Bakın burada da otuz bini yukarı doğru, aşağı doğru ve tekrar yukarı doğru kırmalarımız devam ediyor. Halihazırda otuz bin üç yüz civarındayız. otuz bin seanslık grafikte destek durumunda, günlük grafikte direnç durumunda. Peki bizi etkileyen neydi? Arkadaşlar iki taneydi. Birisi dolar endeksiydi. Hemen dolar endeksine ve Amerikan borsalarıyla korelasyonumuza bakalım. Ve arkadaşlar günlük grafikte dolar endeksi gördüğünüz gibi yüz üç desteğini test ederken altına doğru sarkmıştı, yüz bir yirmi dokuza doğru. Ondan sonra yükseliş devam ediyor. Bakın şu şekilde biraz daha yaklaşalım. Dün neredeyse bir uzun bacaklı doji gibi bir kararsızlık sergiledi. Bugün yukarı doğru açış yaptı. Bugün gelecek veriler önemli biliyorsunuz. Dolar endeksi de Bitcoin'i doğrudan etkiliyor. Dolar endeksi ile Bitcoin'i aynı grafik üzerinde gördüğümüzde dolar endeksi yükselirken Bitcoin düşüyor. Arada bir negatif korelasyon var. Son zamanda şu bölgede bir korelasyonda zayıflama var. Bakın dolar endeksi burada düştü ve yeniden yükselmeye başladı. Bitcoin ise yatay kalmaya devam ediyor. Ve bir diğer grafik Amerikan borsaları Standard and Poor's beş yüz ve Nasdaq arkadaşlar. Genel olarak son zamanlarda şöyle baktığımızda arkadaşlar hareketlerinde bir paralellik var. Düşerken üçü birden düşüyor. Şu bölgeye geldiğimizde Bitcoin bakın otuz bin civarında yatay, Bu arada Standard and Poor's'ta da bir tepki yükselişi oldu. Nasdaq'ta da bir tepki yükselişi oldu. Düzeltme e, idi bunlar. Bitcoin bunlara uymadı. Şimdi önümüzdeki günlerde burada yeniden düşüşün başlamasını bekliyoruz. Bakalım bu düşüş başladığı zaman Bitcoin onlara uyacak mı? İki tane dolar endeksi ve Amerikan borsalarıyla korelasyon, biri pozitif biri negatif, ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dolar endeksi ile olan korelasyonda bir duraksama görüyoruz. Bakalım aynı şey esasında Amerikan borsaları ile arasında da var. Eğer korelasyon koparsa hareket daha bağımsız bir hale gelecek. İzlemeye devam ediyoruz. Teknik analiz seansı sürekli izleyebilen yatırımcılara yirmi sekiz otuz bir bin beş yüz otuz iki bin bandında salınım yatırımcısı olarak işlem yapmasını öneriyor. Destekten dönerken alım yapılmasını, dirence yaklaşırken satış yapılmasını, izleyemeyen yatırımcıların bu aradayken uzak durmasını tavsiye ediyor ve hala taşınan pozisyonlar için yirmi sekiz bin altı kesinlikle stop loss olmalı. otuz iki binin direncinin de kırılması, yatay hareket bandının direncinin kırılarak yükselişin başlaması durumunda da trend başlayacağı için pozisyon açılması uygun olacaktır teknik analize göre. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.